Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün beraber organik kimyaya giriş kısmıyla size soru çözümleri yapacağız. Şimdi organiğe giriş kısmında arkadaşlar önce bir organik, anorganik farkları vesaire, karbonun özellikleriyle ilgili sorular karşımıza çıkabilir. Biz de burada size ona göre sorular hazırladık. Organik kimyanın ilk kısmı ile ilgili diyelim, başlangıç kısmı ile ilgili. Şimdi bunlardan bir tanesi organik madde ile anorganik maddenin karşılaştırılma soruları. Özelliklerini iyi bilmemiz lazım. Diyor ki yargılarından kaç tanesi organik maddelerle ilgili olarak doğrudur? Sevgili arkadaşlar, ana kaynağı canlılar ve petroldür organik ürünlerin. Zaten petrol deyince aklınıza organik kimya gelsin. Yanıcıdırlar, karbondioksit ve su oluşurlar. Bunu zaten kimyasal hesaplamalarda söylemiştik değil mi? Organik olan bir madde yandığında karbondioksit ve su çıkarır. Erime kaynama noktaları anorganiğe göre düşüktür. Çünkü anorganikte biraz daha iyonik çekim vesaire var ya arkadaşlar. Kovalent bağlarının yanı sıra. Dolayısıyla orada biraz daha o maddeler, anorganik maddeler genellikle tabii organik maddelere göre daha yüksek erime kaynama noktalarına sahip. Suda çözünürler. Burası maalesef suda çözünenleri var. Ama suda az çözünürler deseydi doğruydu. Suda çözünür kesin bir hüküm. Hayır arkadaşlar. Suda genellikle az çözünürler organik maddeler. Çözünenleri de molekül yapılı şekilde çözünür. Tepkimeleri genellikle yavaştır. Organik maddelerin tepkimeleri şeye göre, anorganiğe göre daha böyle ne diyelim <clears throat> eksi artı çekimine dayanmadığı için, biraz da hibritleşme vesaire olduğu için, biraz elektrik orbital örtüşmesi olduğu için, daha kovalent bağlar ağırlık olduğu için daha yavaştır arkadaşlar. Kokusuzdurlar. Organik maddeler kokuludurlar. Bunu yani limonun, çileğin, meyvelerin kokusunu veren ondaki organik maddelerdir arkadaşlar. Ya aldehitlerdir ya asitleridir. Dolayısıyla kokusuzdurlar kısmı yanlış. Koku sahibi. Dolayısıyla organik maddelerimizde kaç tanesi doğru çıktı? 1, 2, 3, 4 tanesi organik maddelerimizi ilgilendiren unsurlar. Organik ve anorganik bileşiklerle ilgili yine hangi ifade yanlıştır diye sormuş. Organik tepkimelerin çoğu katalizörlerle gerçekleşirken anorganik tepkimelerde nadiren katalizör kullanılır. Katalizör neydi arkadaşlar? Bir tepkimeye girip hızlandıran madde. Organik tepkimelerde katalizör gerçekten çok fazla kullanılıyor. Anorganik tepkimelerde de var ama daha ona göre bu genel bir kavramı oturtmuş. Dolayısıyla bunu doğru kabul ettik. Organik bileşiklerin sayısı anorganik bileşiklerden fazladır. Doğrudur. Hatta yani milyon katı demeyelim ama baya baya bir fazla. Yani birkaç yüz bin, 300-400 bin kadar anorganikten bahsediyorsak milyonlarca organik bileşiğimiz var arkadaşlar. Dolayısıyla bu da doğru.
Organik tepkimeler genellikle anorganik tepkimelerden daha hızlıdır. Organik tepkimeler anorganiğe göre daha yavaştır sevgili arkadaşlar. Hızlı değildir. Genellikle organik bileşikler elektrolit özelliği göstermezler. Doğrudur. İyonal moleküler çözündükleri için dolayısıyla iyon olsaydı elektriği iletecekti. İyon olmadığı için elektrolit özellik göstermez. Organik bileşiklerin erime kaynamaları anorganikten düşüktür. Doğrudur. Çünkü aralarındaki bağ etkileşimleri daha zayıftır. Ondan kaynaklı. Moleküllerin birbirini tutmaları, yani genelde apolar oldukları için London kuvvetleri vesaire. Polar olanları da var. Hidrojen bağı olanları da var ama bir örneğin sodyum klorürü bir arada tutan kuvvetlerle kıyasladığınızda baya baya düşük kalıyor. O yüzden de erime kaynaması düşük arkadaşlar. Bir başka sorumuz yine sınıflandı organik anorganik özellikleriyle ilgili. Yukarıda verilen <clears throat> organik veya anorganik olarak sınıflandırması aşağıdaki hangisine doğru olarak verilmiştir? Biz bunları gelin beraberce sınıflandıralım. Şimdi önce anorganikleri başlayalım. Şimdi arkadaşlar asitlerimiz, bazlarımız, tuzlarımız bunlar anorganik maddeler. Bunlar anorganik diyelim. Uzun uzun yazmayayım, artı koyayım anorganiklere. Kağıt gördüğünüz gibi polimer yapılı bir madde, selüloz. Dolayısıyla bu organik. PVC bu da aynı şekilde polimer yapılı bir madde, organik. Yine bir asitle karşı karşıyayız. Bu da anorganik. Karbondioksit bu da anorganik. Şimdi anorganiklerimizi 2, 5 ve 4 olarak sıraladık. Hangilerini de tutuyor? Şunu da tutuyor değil mi efendim? 2, 5, 4 ve 6. Şu 6, 5 ve 2. O zaman bakalım başka var mı tutan? Yok. Sabun bu bir yağ maddesinin sodyum hidroksitle tepkimesi sonucu oluşan bir esterleşme tepkimesi. Dolayısıyla dediğimiz bir kondensasyon polimerleşmesi de diyebiliriz. Burada ne arkadaşlar? Organik bileşik. Kağıdın zaten bir polimer yapılı madde olduğunu söyledik. Bir organik bileşik. PVC polivinil klorür, bu da bir organik bileşik sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla 1, 3, 4'te ne olacak sevgili arkadaşlar? Organik olacak. Cevabımız B seçeneği. Burada kolaylık olsun diye şöyle bir şey yapabilirsiniz. İçinde tabi burada şey olanlar, yani karbondioksit içinde karbon olup da yani istisnai olanları bilirseniz işte karbon monoksit, karbondioksit, yani sanki dıştan baktığınızda adeta bir organiği canlandırsa da bunlar arkadaşlar Efendim başka karbon monoksit, dioksit yazdık. Bunlardan başka başka H2CO3 diyelim. Ama buraya sığmadı. Şöyle yapalım. H2CO3. Bunlar tip olarak sanki hidrojen karbon içeriyor işte vesaire. Organik gibi kendilerini andırıyorlar ama aslında neler? Anorganik maddeler. Bunların dışında şöyle bir yıldız yapayım. CCl4 görürseniz arkadaşlar bu organiktir. Organik. Çünkü bu CH4 metanın klorla doyurulmasıyla elde edilen organik bir ürün yani. Doyurulması yanlış oldu, yer değiştirmesi. CHO elementlerinden oluşan ve basit formülünü vermiş bir bileşiğin mol kütlesi 176'ymış. Buna göre bileşiğin molekül formülü hangisidir diye soruyor bize. Bu tarz sorularda şöyle yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi molekül formülü ile basit formül arasındaki fark n gibi bir sayıyla çarpılması. Yani belli bir sabit sayıyla bunların çarpılması sonucu molekül formülü ulaşıyoruz. Örnek veriyorum. Mesela sizin formülünüz C3H8 ya da daha şey olsun C3H6 OH2 olsun. Bu sizin molekül formülünüz. Bunun basit ya da sade formülü hepsinin ortak bir sayıyla sadeleşmiş hali. Bu sadeleşebilir mi arkadaşlar? Hocam bununla bu 3 ile 6 ile sadeleşebilir. Burada 3 ile 6 ile bunu sadeleştirip bunu sadeleştirmezseniz olmaz. Dolayısıyla bunun kaba formülü de yani basit formülü de yine aynısı çıkacak arkadaşlar. Yani bunu hepsini toplu hale yazacak olsam C3 H8 O2 efendim. Bunun daha da sadeleşemediği için molekül formülüyle basit formülü aynı. Bazı maddeler sadeleşebilir. O zaman da molekül formülü basit formülü farklı çıkar. Yani burada molekül formül eşittir basit formül diyelim. Ama mesela C2H6 ile CH3 yapıp bunu N yaptığınızda ne olmuş oluyor sevgili arkadaşlar? Bunun N katı. Yani bu bunun basit formülü, bu da molekül formülü olmuş oluyor. Şimdi bu bilgilerle şu maddemizin basit formülünü vermiş. C2H4O. O zaman 24 karbondan gelecek. 4 hidrojenden gelecek. 16 da oksijenden gelecek. Şimdi ben bu sayıyı N ile çarpacağım. Sonuçta 176 çıkacak. Bu o demektir aslında. Onun N ile çarpılmışı molekül formülünü veriyor. 24. <clears throat> Şurası da 20 yaptı efendim. 40. 44 N eşittir 176. Buradan N eşittir 4 çıktı. N yerine 4 koyunuz. C2'yi 4 ile çarptığınız zaman, yani şurayı 4 ile çarptığınız vakit C8 H16O4. C8 H16O4 hangi seçeneğimizde mevcut? Denizli seçeneğinde mevcut arkadaşlar.
Demek ki basit formülü bir sayıyla çarptığınızda, bir tam sayıyla çarptığınızda molekül formüle ulaşıyorsunuz. Onun için de tabii bu bilgiyi vermesi lazım. Yoksa seçenekler çoğalır. Bir diğer sorumuza geçelim. Organik bir bileşik vermiş. Oksijen gazıyla yanma. Bu tarz soru da çok ÖSYM'nin de geçmişte sorduğu soru tiplerinden arkadaşlar. Dikkatli dinleyin. Harcanan maddelerin mol sayısı zaman grafikleri verilmiş. Buna göre bize büyük ihtimal formülünü soracak. Gelin beraber önce şu formüle bakarak, yani şu grafiğe bakarak ne yapmam lazım? Şimdi arkadaşlar X maddesi reaksiyona giren belli, bak harcanmış. Bu giren harcanmış. Bunlar oluşanlar. Zaten karbondioksit suyu sağda olacağını tahmin edersin. Nereye yazayım? Şuraya yazayım. Şimdi ben oksijen reaksiyona girecek. Karbondioksit çıkacak. Su çıkacak. Bir de bilmediğim X maddesi var. O da girecek. Şimdi her birisinin mol sayılarına bakalım. Harcandığı miktarı bulalım. Oksijenimizden 0,6 harcamışız. Ben şuraya 0,6 yazayım. X maddesinden 0,4 ile başlayıp 0,2'de bitirmişiz. Yani bundan 0,2 harcamışız. Şuraya yazayım. Karbondioksitten 0 ile başlayıp 0,6'ya gelmişiz. O zaman bunun mol sayısı 0,6. Suyun 0'dan başlayıp 0,4'e gelmiş. Şöyle 0,4 yaptım. Şimdi bu sayıları tek tek çarptığınızda buradaki formül kendiliğinden ortaya çıkacak. Bakınız 0,6 çarpı karbondioksitin C'si 0,6 C'ye ihtiyacınız var. Onun da tek geleceği yer burası. Altına 3 yazarsanız 0,6 olacağı için formül çıktı ortaya. 0,4 çarpı 2 0,8. 0,2'yi neyle çarpayım ki 0,8 hidrojen yapsın? O da 4. Burada yok gördüğünüz gibi. Oksijende durum çatal. Dikkat edin. Bir burayı hesaplayacaksınız. Buradan çıkaracaksınız. Eksikse burayı tamamlayacağız. Şimdi önce oksijenleri bulalım. Şuradan 1,2. Şuradan da 0,4 etti mi size 1,6. 1,6 sağda var. 1,6 da solda olacak. Şimdi buradan ne geliyor efendim? 1,2. O zaman 0,4 eksik. Hocam 0,2'yi neyle çarpalım ki 0,4 olsun? O da 2 ile. Yani C3H4O2. Şuraya kocaman yazalım. C3H4O2 formülüne sahip bir maddeyi yakmışlar. Şimdi gelelim sorusuna. Buna göre X bileşenin formülü ne yaptık? Az evvel dedik C3H4O2 dolayısıyla bulmuş olduk. Demek ki burada harcandığı miktarları böyle katsayı gibi yazıp sağa sola eşitlediğiniz zaman normal denklem denkleştirir gibi bu işin içinden çıkabilirsiniz arkadaşlar. 7,4 gram organik bir bileşik yine yanıyor. Normal koşullarda karbondioksit ve su miktarlarını vermiş bize. Buna göre basit formülü hangisidir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar ben denklemimizi bilmediğim için şuraya organik bileşiğimizi yazdım. Artı oksijen dedim. Ok, karbondioksitte su çıkacağı için onları da yazdım. Efendim şu arkadaş 896 litre ise normal koşullarda 0,4 mol olduğunu biliyorum.
Hocam nasıl buldun? Şöyle buldum. 1 mol olsaydı 22,4. Acaba kaç mol ki? 8,96 dedim. İçler dışlar. X buradan ne çıkacak arkadaşlar? 0,4 mol. Geldik suya. 9 grammış. 1 mol olsaydı 18 gramdı. Onu da buradan bulduk. H ve O sayısı. 18 gram. O zaman kaç mol ki? 9 gram diyorsunuz. Buradan da 0,5 mol buldunuz. Şimdi suyun molü de belli. 0,5. Karbondioksitin belli 0,4. Soru şu. Organik maddenin de gramajı verilmiş bize. 7,4. Bunun içerisinde C olabilir, H olabilir, O belki olabilir. C ile H kesin ama. Çünkü su çıkmaz yoksa. Oksijenden şüpheliyiz. Onu nasıl gidereceğiz? Şuradaki sayıyla buradaki sayı karbon hidrojen miktarları cuk oturursa sorun yok. Oturmazsa o zaman bilin ki eksiklik oksijen yüzündendir. Şimdi efendim karbon ne kadar? 0,4 mol. O zaman 1 mol karbon 12 gramsa buradan 0,4 mol olduğunu biliyorsunuz ya, 0,4 yazayım şuraya. Bunun da şöyle biraz siyahla yazalım. Bunun da o zaman 0,4 mol olan bu arkadaşın buradan da suyumuzun miktarı 0,5 çarpı 2'den 1 mol. Bakınız karbon 0,4 ile 16'yı çarptığınızda 4 kere 40 24 6,4 mi yaptı arkadaşlar? Bir daha çarpayım. Pardon 12 çarpacağım. Karbon 4,8 gram. 1 mol 12 gram, 0,4 molü 4,8 gram. Yani MA'sıyla molünü çarpıyorsunuz. N eşittir M bölü MA ya arkadaşlar. M de MA çarpı N demektir. Buradan gramajlarını bulacağız ki çünkü 7,4 gram olarak verilmiş ya, ona eşit mi diye bakacağız. Şimdi 4,8 karbonumuz 1 mol, o da eşittir 1 gram yapıyor. Hidrojenimiz var. Toplayınız 5,8 yaptı. 7,4'ün eksiği var. O zaman o eksiği kim tamamlayacak? Oksijen. Kaç gram? Cevap 1,6 gram. Toplayalım. 1,6, 2,6, 4,8 daha 7,4 yaptı. Şimdi demek ki bir kere formülümüzde C var, H var, O var. Kesin eminiz. Ne kadar var? Oksijenden de gördüğünüz gibi 1 mol 16 ise bundan da 0,1 mol varmış. Şimdi hepsinin mollerini altına yazın. 0,4 efendim. Şurası kaçtı? 1. Şurası kaçtı? 0,1. Şimdi hepsini makul bir hale getirene kadar tam sayıyla çarpıyorsunuz. Yani hepsi tam sayılı bir değer olacak. O zaman onu şimdi kırmızıya dönüştürelim.
C04 hidrojen 1, oksijen 0,1. Şunları 10 ile çarpsak C4H10 O1 oldu mu arkadaşlar? Daha da iner mi aşağı bu? Sadeleşir mi? Hayır. O zaman minimum C4H10 O1 şeklinde olan seçeneğimiz bizim basit formülümüz. Molekül formülümü onu bilmek için bu gramın kaç mol olduğunu bize dolaylı ya da direkt söylemesi lazım. Demek ki son bir hızlıca özetliyorum. Öncelikle çıkan maddelerin gramaj ve litreleri verilmiş mollerini buldum. Oradan karbon ve hidrojen miktarlarını buldum mol olarak veya onları da sonra grama çevirdim. Çünkü niye toplamı gram verilmiş ya, o gramları çıkardım. Eksik buldum, o eksik oksijenle tamamladım. O zaman dedim ki CHO içeren bir yapı. Zaten seçeneklerde bir tane olduğu için hemen onu C'yi elemiş oldunuz. Sonra da mol ağırlık, mol sayılarını şöyle altına yazdım. Burada gördüğünüz gibi 0, 4, 1, 0, 1. Sonra bunu tam sayı yapmak için herkesi 10 ile çarptım. 4, 10 ve 1 oldu. Daha da sadeleşmiyor. Böylece bırakıyoruz. O zaman bileşiğimizin basit formülü budur. Belki molekül formülü de budur. Gelelim yine bir başka soruya. Karbon, hidrojen, oksijen içeren bir organik bileşikteki elementlerin ve bileşiğin mol sayılarını gösteren grafik yukarıda verilmiştir. İsterseniz burada bileşiğin içeriği belli ya, oradan gelip formülünü beraber türetelim. Şimdi bileşik 0,2'ymiş. Ben şöyle diyorum, parantez yapın. Bileşiğin mol sayısı belliyse önüne yazın. C, H ve O'yu yazın. 0,2'yi öyle bir sayıyla çarpacaksın ki bak ne olacak? 0,4 çıkacak. O zaman bu sayı ne olmalı? 2. 0,2'yi öyle bir sayıyla çarpacaksın ki 1,2 çıkacak. O zaman hidrojen ne olacak? 6. 0,2'yi 0,2 çıkması için buraya da 1 yazacağız. Şimdi C2H6O bizim neyimiz sevgili arkadaşlar? Bu maddenin molekül formülü. Daha da iner mi? İnmez. Çünkü sadeleşmiş. Yani 2, 6, 1'i daha ortak bir bölene bölemiyoruz. Gelelim soruya. Diyor ki buna göre bileşiğin basit formülü bulduk. Molekül formülü bulduk. Basit formülü de aynısı olduğu için şunları kesin bulduk yani. Bakın siz de şahitsiniz. Mol kütlesini sevgili arkadaşlar, mol kütlesi için bize bakalım burada vermemiş. Burada vermiş mi? Burada da vermemiş. Ne lazım biliyor musunuz? Karbon, hidrojen, oksijen değerli. Hocam ben ezbere biliyorum. Yok, burada ezber yok. Burada vermişse yaparsın, vermemişse yapamazsın. Dolayısıyla bileşiğin mol kütlesi, molekül ağırlığı, bunu bulamazsınız. Normalde bulabiliriz eğer vermişse. Dolayısıyla burada kesinlikle bulunabilir mi? Vermediği için bulunamaz diyoruz.
Yani cevabımız böylece 1 ile 2 garanti buluyoruz. 3'e ancak verseydi yapabileceğiz diyoruz. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki videomuzda yine organiğin içerisine yavaş yavaş adım adım ilerleyeceğiz. İzlemeye devam edin.